Demirdöküm Atron kombilerde F sıfır beş arızası F sıfır beş arızası e, hava akış arızası demektir. Hava akış arızasının e, başlıca üç tane sebebi vardır. Elektronik kart arızalıdır, fan motorunuz arızalıdır veya hava presostat parçanız arızalanmıştır. Bu durumda tüketici olarak yapabileceğin hiçbir şey bulunmamaktadır. Servis çağırmanızı tavsiye ederiz. Servis çağırdığınız zaman bu üç parçadan bir tanesinin arızalı olduğunu size söyleyecektir. E, ortalama fiyatları ise elektronik kart ise beş yüz ile yedi yüz T L arası sıfır fiyatları. E, fan motorları dört yüz ile altı yüz T L arası. Hava prosestatı da iki yüz ile üç yüz T L arası fiyatları vardır.